Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün liglerde sıfırdan nihaiye kastığımız serinin ikinci videosunu çekiyoruz. Ee, video birkaç gün gecikti. Birkaç gündür çok fazla oyunla ilgilenemedim. Bazı işlerim vardı. Ama bugünden itibaren e, düzenli olarak her gün videolar gelmeye devam edecek. Bu sezon nihaiye kasacağız mutlaka. Şimdi ilk rakibi bulduk. Acaba ne oynuyor? Şöyle kafese gelsin onlar. Buzcu yaşasın. Çok agresif oynuyor bu arada adam. Ana kule yok. Ölecek o zaten, açamayız. Dart'ın kaçması kötü oldu ya. Ama şu an iksir karındayız. Bıçağı da bitti. Bence burada bir mezarlık basabiliriz. Evet, yeni mezarlığı izliyoruz. Bu arada arkadaşlar ooo çok iyi vuruyor ya. Söylemeyi unuttum. Bugün itibariyle, daha doğrusu dün itibariyle mezarlığın bu yeni şeyi oyuna eklendi, yeni düzeni. Az önce de gördüğünüz gibi iskeletler belli bir düzende çıkıyor. Çok, çok hızlı bir şekilde çıkıp bir anda kuleye varıyor. O neydi öyle ya? Baksanıza kulenin yarıdan fazlasını aldı zaten tek mezarlıkta. Bekliyorum iksirim dolmasını. Bir kafes koyalım. Bina koyunca oyun yavaşlıyor biraz ama bazen daha iyi. Büyücü de yanlış attı zaten. Hadi izleyelim tekrar şu mezarlığı. Abi neymiş bu ya böyle? Saldı galiba. Yok salmadı ama Valkür de kurtarmaz seni. Bu arada arkadaşlar artık e, eskisi gibi değil. on üç yerine on dört tane iskelet çıkıyor mezarlıktan. Dön kafese. Ana kule yok zaten maç bitti ya, gerek yok. Yok ya, üç taca oynasam mı diye düşündüm bir an ama gerek yok. Zaten maç bizde. Hiç risk atmaya gerek yok. Onun da zaten son bir tane sağlam bir atak hakkı kaldı. Şu yavru ejderi tam kesmesin. Bir varil atalım onu. Ah be, ölmedi.
Bu kadar. Ben size ikinci maçı aktarıyorum arkadaşlar. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. Bu arada arkadaşlar biraz liglerde, ikinci ligde ilerledim. Bıraktığımız yerin bir dört beş maç üstündeyiz. Onu da yayında kastık hep beraber. Dün gece yayın açmıştık. İlk videonun açıklama kısmına TikTok'taki profilimin linkini bıraktım zaten. Bu video için de bırakacağım. Ve rakibimiz mezarlık oynuyor galiba. Evet, çok büyük ihtimalle mezarlık oynuyor. Evet, ama çok erken attın kanka. Yine mezarlığı izliyoruz. Oo, sarmaşıklı. Doğru. Sarmaşığı da var. Şimdi mezarlık eşleşmesini anlatayım. Mezarlık eşleşmesinde bol bol mezarlık basılmalı. İki taraf için de doğru oynayış budur. Ee, rakipten hasar olarak hiçbir zaman geri kalmamamız lazım ve aa, Goblin lanetli oynuyor. Bir zehir atalım hemen. Şimdi hasar olarak öndeyiz ama biraz fazla iksir harcadık. Rakibin şu an iksiri bizden biraz daha fazla olması lazım. Her an atağa çıkabilir. Ama çok da bir şey çıkmaz. Sarmaşığı bekliyorum. Tamam, şimdi atabiliriz. Varile gerek yok. Şimdi yavru ejderha basacağım. Tekrar bir baskıya devam edelim. Ee, mezarlık eşleşmelerinde bol bol mezarlık basılmalı. İki tarafında bol bol mezarlık basması lazım. Bir de hasar olarak hiçbir zaman geri düşmememiz lazım. Ve zehir fırsatlarını falan hiçbir zaman kaçırmamamız lazım. Ve şu an çok güzel vuruyoruz. Aslında varili değil de kafası atsam daha iyi olabilirdi. Varili elimizde tutmamız bizim için daha iyi olur. Şimdi bir kafes basalım. Zehri yok. Yani daha hiç göstermedi varsa da. Evet, şimdi gösterdi. Bence hemen şöyle hızlıca bir girebiliriz. İlla ki vurur. Zehirim hazır. Zehri de basalım. Biraz agresif kaçıyor ama Goblin laneti bastığı için bastım zehri. Güzel de vurduk. Şimdi geliyor rakip. Hayır. Çok çok yok. Tamam. Düşündüğüm kadar vurmadı. Hemen mezarlığa girelim tekrar. Olur mu kuleyi onlar? Zehre gerek var mı? Son bir mezarlık basabilir. Zehir basalım.
Satmayalım, bir garanti oynayacağım. Şu şövalyeye basayım. Tamam, şimdi mezarlık basabiliriz. Alır o mezarlık orayı. Temiz. Bravo diyelim. Ben size üçüncü maçı aktarıyorum. Evet, üçüncü rakibimizi de bulduk. Bu arada bu yeni gelen dengeleme ve mezarlığa gel- gelen bu yeni şey yüzünden bayağı bir mezarlık oynayan çıktı. Şimdi bu ne oynuyor acaba? Kara Prensi olması bizim için kötü. Pekka. Pekka oldu mu tersten aniden şöyle bir girerim. Güzel. Goblin ikinciyi de vurdu. Çok iyi. E, alır onlar orayı. Güzel. Şimdi bunu savunmamız lazım. Şu kafesin evrimiz döndüğü zaman sıkıntı kalmayacak. Ama sağdan okçu var. Çok baskı yapıyor ama. Aa, çok hasar yedik. Neyse tamam, kuleye vermedik ama kulesini aldık. Problem yok. Aslında varili sağdan bassak e, sağ tarafa o kadar hasar yemezdik. Okçunun canı birken özellik bastı. Ama solu vermekten korktum. Pekka'yı kuleye kilitlemesinden korktum. Biraz garanti oynamak istedim. Yani kuleyi alamayacağını biliyordum. Ama bu kadar hasar vuracağını da düşünmüyordum bu arada. Onu inkar edemem. Şimdi adam atak kuruyor. Biz de arkadan defansımızı kuralım. Şöyle bir zehir basalım. Kafes. Kafese dön abi. Pekka. Buzcumu sal. Okçunun özelliğini basacak. Evet, sağ tarafı verdik. Kaçınılmaz son. Sorun yok. Ben bu maçı alacağımıza inanıyorum. Biraz zor olacak ama o hayduta hiçbir şey atmam. O hasarı kabul ederim ben. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Aniden mezarlıkta gireceğim. Evet, burada yakalandık galiba.
İyi oyundu ya. Yapacak bir şey yok. Biz çok yanlış oynadık. Ben size dördüncü maçı aktarıyorum. Evet, yeni rakibimizi bulduk. Bu arada az önceki maçı bir tekrardan izledim arkadaşlar. Normalde yapmayacağım hatalar yapmışım da. Zaten video sonunda da savaş günlüğünü göstereceğim. Ee, bugünkü ilk oyunum. Bugün daha oyuna hiç girmemiştim. Yeni girdim. Yani elim falan hiç ısınık değil. O yüzden biraz hatalı oynadım. Aa. Yalnız o okçu bize çok sıkıntı çıkaracak. Bir de emoji atıyor. Havan eşleşmesinde de şöyle oynamanız lazım. Havanı bastığı an rakip, e, kulenin az önüne hemen şövalyeyi koyup aynı zamanda zehir basmanız lazım. Havana kuleyle birlikte. Hem kulesine vurursunuz böyle, böylece hem de havana vurmuş olursunuz. Mezarlığı çok dikkatli basmamız lazım. iki x'e girmeden basmamamız lazım. Basacak mısın özelliği? Aa, şövalyeyi vurdurduk. Çok kötü oldu. Bıçakları bitecek buzcuyla. Aa, korumaları da var. Yalnız yeni mezarlık harbiden çalışıyor ha. Bir anda kuleye gidiyor. Evet, burada yakalandık galiba. Havan bir tane daha vurur. Evet. Şöyle okçuyu çekebilirsek kafesin içine. Yok. Ama yavru ejderi niye görüyorsun ya? Bir dakika. Aa, yanlış bastım böyle. Zehirim hazır. Havan basarsa diye. Tamam. Havan vurur mu abi kuleye? Vurma.
Abi ikinciyi de vurdu ya. Ya bu şekilde vermek istemiyorum bu maçı. Kafes. Özellik bastım. Kafesi kilitlen. Çok iyi. Oradan çekti. Hadi abi burada yakalayalım. Hadi. Zehir hemen bir. Hadi. İyi oyundu. Harbi çok güzel maçtı ya. Çok iyi maçtı. Evet arkadaşlar, bugünkü maçlarımız bu kadardı. Sizlere de göstereyim. Hepsi arka arkaydı. Bakın bu şekilde. dört maç oynadık. üçünü kazandık. Birini kaybettik. Onda da aslında kaybetmezdim. Dediğim gibi görüyorsunuz bugünkü e, ilk girişim en son yirmi iki saat önce girmişim. Dün gece girdim oyuna. E, elim ısınık değil. O yüzden kaybettiğimi düşünüyorum ben. Yapmayacağım hatalar yaptım. Rakip de iyi oynuyordu. İnkar edemem. Son maç çok güzel çevirdik. E, mezarlığı havana karşı doğru zamanda basmanız lazım diye zaten size söylemiştim o maçın başında da. Doğru zamanda bastığımız zaman çok güzel yakaladık. E, bu serinin devamı gelecek. Destek vermek isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Yorum atabilirsiniz. Yorumlarda da video fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.